Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Bugün sizlere harika bir bilgiyle geldim. Arkadaşlar 2025 ve sonrası için şahıs ödemesi almış olabilirsiniz. Bu şahıs ödemesi nedir, nasıl sorgulanır? Bundan bahsedeceğiz. Herkes arkadaşlar şahsi e-devletine giriş yapacak. E-Devlet'e girdiğinizde şurada mobillerde de aynı size nasıl yardım edebilirim kısmı var. Buraya giriyorsunuz. Buraya şahıs yazmanız yeterlidir. Şahıs yazdıktan sonra direkt zaten ilk çıkıyor. Şahıs ödemeleri sorgulama. Buraya tıklayarak sorgulamanızı yapacaksınız. Kurum üzerinden bir ödemeniz varsa ödeme tipi, detaylar daha öncesine bakın bana yapmış. Bununla ilgili bilgi veriyor. Referans numarası nereden? SGK tarafından yatırılan bir ödenek olmuş. Bakın hesabın tanımlı yapılabileceği bankalar diyor. Buradaki bankalardan çekebiliyorsunuz. Kurum detayları size yazıyor. Aşağıda gösteriyor. Artı bir de bunun dışında devlet TC'nize adınıza geçmişte bir para yatırdıysa bunu ikinci sorgulama yeri de PTT üzerine yapılan kurum ödemeleridir. Burayı da kesinlikle sorgulayın. Herhangi bir ödeme yapıldıysa buradan da göreceksiniz. Yeni içeriklerle geleceğiz sizlere. Bu arada videomuzun açıklama kısmındaki Instagram ve WhatsApp hesaplarımızı da kesinlikle takipte kalın. Hafta sonu çok özel paylaşımlar orada da paylaşıyoruz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.